Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün size Maxel Bumblebee jiglerin aksiyonlarını anlatacağım. Yapı itibariyle çok farklı bir jig diğer jiglere göre. Bu tamamen slow bir jig. Ağırlık merkezi tam arkada bakın. Aksiyon olarak da kalamar aksiyonudur arkadaşlar bu. Ee, genelde dip balıklarını avlamak için kullanılıyor. Jigimiz şu, şu anda iniyor. İndikten sonra aksiyonları size göstereceğim. Yine her zamanki gibi dirsekten aksiyon vereceğiz. Özellikle bu jigde dirsekten aksiyon vermek çok önemli. Çünkü e, aslında long fell aksiyon olan bir jigtir. Yani jigi e, jerk yaparken en aşağıdan en yukarı kadar yapabildiğiniz en yükseğe kadar kaldırmanız gerekiyor. Şimdi göstereceğim size. yüz otuz metrelik bir meradayız. Biraz dip akıntı var. Evet, jigimiz düştü. Arkadaşlar bakın, kamışın ucu denize çok yakın. Kaldırıyoruz. Yarım tur sarıp bırakıyoruz. Tekrar yapıyoruz. Yarım tur yapıp bırakıyoruz. Sonra bir iki tur kaldırıyoruz. Sonra tekrar uzunca. Bu tamamen kalamar aksiyonudur. Ve olabildiğince yavaş aksiyon vermeniz gerekiyor. Yani aynı şu şekilde düşünün. Kalamar gibi yukarı doğru avına hamle yapıyor. Ondan sonra geri geri gidiyor. Beklemeyi daha fazla yapıyoruz bunda. Çünkü kalamar gibi arka arka gitmesini istiyoruz.
Çok güçlü bir dip akıntı var. Aynı zamanda dipte sektirebilirsiniz bu jigi. Yani dipte sektirdiğiniz zaman bu şekilde dipte kalamar dipten nasıl avına saldırıp geri çekiliyorsa arka arka, yani bu şekilde aksiyon veriyorsa bu da aynı şekilde dipte kaldırın, bir metre geri bırakın. Hatta bu tarz jiglerde sırf kalamar aksiyonu diye e, ön tarafa asist takılmaz. Sadece arka tarafa takılıyor. Hani bunun dezavantajları da oluyor. Çoğu vuruşu kaçırıyorsunuz. Ama daha avcı oluyor. Önde iğne olduğu zaman jig düşüş sırasında dönerek düştüğü için e, öndeki asistler genelde e, lidere dolanıyor. Bu da aksiyonu bozuyor. O yüzden e, bu tarz jiglerde genelde önde asist kullanılmıyor. Aslında Daiwa S K da öyledir. Orijinaline de hatta sadece arkada iğneyle gelir. Yani bu tarz ağırlık merkezleri tamamen arkada olan jiglerin tamamında sadece arkada asist kullanılır. Burayı denedik. Sanal çapayla biraz öne doğru gideceğiz.
Makineyi açık bırakıyoruz bu tarz ilerlemeler yaparken. Maksimumda on metre açılıyoruz. Yani şu anda biraz fazla açıldım ben. Kontrol edemedim. Jigimizi bu şekilde yavaş yavaş bulunduğumuz yere doğru getiriyoruz. Arkadaşlar asisti bu şekilde kullanıyoruz. Sadece arkada oluyor. Önde asist yok. Şimdi yüz gram deneyeceğiz. Bu yana doğru dip akıntı var. O yüzden ileri atıyorum jigi. O zaten düşene kadar altıma doğru gelecek. Hatta daha fazla da gidebilir. Çünkü akıntı biraz fazla. Son günlerde hep hafif jigle çalışıyorum. Çünkü hem balık popülasyonu çok az. Önceki videomda anlattığım gibi. Hem de balıklar çok nazlı. O yüzden küçük yemlere daha çok ilgi gösterirler. O yüzden e, ufak yemleri tercih ediyorum. Siz de bu dönemlerde ufak gramajlı e, yemler seçebilirsiniz. Daha avcı olur. Evet arkadaşlar, aldı bıraktı. Dediğim gibi sadece arkaya iğne taktım.
Güzel bir vuruş oldu ama sadece arkaya iğne taktığım için tasmalayamadık. Ama bu jig böyle daha avcı. Evet arkadaşlar, toplayıp tekrar deneyeceğiz. Bu sefer kafaya da yine takacağım. Çünkü muhtemelen fangir var aşağıda. Vuruş oluyor ama bir türlü alamıyoruz. O yüzden işi şansa bırakmayacağız. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Gözün tam ortasından bir vuruş olmuş. Arka tarafta da var diş izi. Evet arkadaşlar, aldım. Çok büyük değil. Küçük bir kırmızı sanırım.
Aksiyon dediğim gibi arkadaşlar yine düşerken aldı. Evet hani. Evet arkadaşlar aldım. Kurtuldu. Bugün şansımız çok kötü. Bir de rüzgar çıktı, akıntı çıktı. Her vuruşu kaçırıyoruz. Yine kaçırdık. Akıntı çok fazla, sanal çapa tutamıyor. O yüzden jig benden ileride olduğu için tasma attığım zaman balığın ağzından iğne kurtuluyor. Yani bir türlü tasma atamıyoruz. Dört vuruş kaçırdık. Şimdi tekrar gidip deneyeceğim.
Yani jig oldukça avcı ama bu jigle e, akıntıda av yapmak çok zor. Sanal çapayla av yapabilirsiniz ancak. Tam yandan almış. Balığın pulu bile üzerinde, görüyor musunuz? Muhtemelen güzel bir fangiriymiş. Bakın balığın pulu iğnede kalmış. Evet arkadaşlar, aldım. Güzel bir balık. Hiç kafa atmıyor. Aksiyon dediğim gibi arkadaşlar, gördünüz. Patladı balık. Kurtuldu. Arkadaşlar burada kurtuldu ya.
O kadar güzel tasmaladık ama bugün gerçekten bu beşinci balık. beş altı kiloluk bir Laos'tu muhtemelen. Patladı mı diye bakıyorum ama gerçekten çok sinir bozucu bir şey. Heyecanımızı aldık ama e, balığı görebilseydik en azından daha iyi olacaktı. Çünkü patladı balık, fark ettim. Ama su üstüne çıkmadı. Bu tarz havalarda asist ipiniz daha uzun olması lazım. Benim elimde de kalmamıştı. İşte bu da bir ders oldu bize. Bir gün dört balık birden kaçırdık. Yoksa çok daha güzel bir av olacaktı.